Dinde zorlama yoktur safsatasına sakın inanmayın. Kafirler için zorlama yoktur. Bir adam Müslüman değilim ben diyorsa sorun yok. Biz karışmıyoruz ona. Bizim işimiz değil. Saygı da duymuyoruz ama karışmıyoruz da. Saygı duyacaksın diyor. Saygı duyacaksın. <laughs> Ne münasebet ya. Saygı duymuyorum, susuyorum. Müslüman olmadığı için. Efendim diyor benim tercihlerim böyle. Ben içki içerim, saygı duyacaksın. Ne münasebet ya. Allah'a isyan etmenin saygısı mı olur? Kumar oynayacak, zina yapacak, saygı duyacaksın. Bak işi nereden nereye getirdiler ben size söyleyeyim. Önce içki içeceksin, içki içene saygı. Bak günahları sıraladılar, sıraladılar. İş nereye geldi? Eşcinselliğe kadar geldi. Saygı duyacaksın diyor. Oraya da saygı duy. Başka ne çıkartacaklar başımıza artık bilmiyorum. Hiçbirine saygı duymuyorum. Sadece dua ediyorum. Ya Rabbi Müslümanları günahlardan kurtar. İçki içenleri, zina yapanları, kumar oynayanları ne varsa Müslümanları bağışla, affet. O musibetlerden, belalardan uzak tut. Ama uğraşıp uğraşıp da bu milletin gençliğini bozmak isteyenlerin, bizdenmiş gibi görünüp bizim içimizde yaşayanların, dostmuş gibi de gidip gibi gözüküp de önümüzü kesmeye çalışanları da Ya Rabbi kahru perişan eyle diyorum. Herhalde ölene kadar sayfanda kapatılır zaten Sümbül Efendi. L G B T dedik ya. <laughs> Öyle oluyor zaten. Kardeşim diyorum ya, bu sosyal medyanın kumanda masasında herhalde bunlardan bir adam var yani. Kendine laf söyletmiyor adam. on dakika sürüyor. Neyse ben konuya dönmeye çalışayım. Hususen beni sınırlayabilmek için, dizginleyebilmek için afişlere konu yazıyorlar. İbrahim hocam da çok kibar adam. Bildiğiniz gibi değil. Çok zarif bir adam. Hocam diyor bir konu yazmamızı arzu eder misiniz? Ben onu anlıyorum. Hani başımızı belaya sokma, bir konu bildir. O konu uyarsa onu konuşalım. Yoksa bak iş açma başımıza. Ondan neydi konumuz bugün? Allah'ın rahmeti. İslam ve hayat dersen yakarız burayı sonra bak. Oradan değil, Allah'ın rahmetine girelim biz. Oradan çıkalım patanaj çekmeden. Sümbül Efendi vaazları bir ekol oldu. Yani İstanbul'daki, tabii Türkiye'mizin her yerinde. Ben şehir şehir geziyorum. Allah bana nasip etti. E, bunun için de Rabbime şükrediyorum. Ve şunu gördüm, gezerken gördüm yani. Ki geziyorum der ne diyorum, millet de beni böyle beş yıldızlı otellerde günlerce tatil yapan bir adam zannediyor. Gidiyorum günübirlik şehre, atıyorum buradan Maraş'a, Tokat'a, Aksaray'a nereyse. Otele giriyoruz. iki saat bir vakit bulursak oranın ulu camisini görüyoruz. Tabii orada Müslümanlarla tanışıyoruz. Her yerde Allah'ın adamları var. Çok fena bir şey. Her yerde Allah'ın adamları var. Hizmet ediyorlar. Deli gibi gençler var, yaşlılar var. İslam'a gönül vermiş müminler var. İşte o yüzden Allah bu dünyayı başımıza geçirmiyor. O iyilerin yüzü suyu hürmetine. Memleketimizin her yeri çok güzel. Dehşet bir yer. Yani böyle memleketimiz hakikaten cennetten bir bahçe. E, hatta böyle Arap kardeşlerimiz gelip Trabzon'a ne o? Uzungöl'e gidince siz cennete çoktan gelmişsiniz diyorlarmış. Kendileri dağda bayırda. Memleketimizi çok seviyoruz bu yüzden. Her yerde bir hizmet var, her yerde bir program var. İstanbul içerisinde de programlar çok ama Sümbül Efendi öyle bir şey oldu ki ha şu arkamdakinden de sebep. Burası, <laughs> burası acayip bir zemin. Burayı gören zaten biliyor Sümbül Efendi olduğunu şu. Bu altından değil ha.
Gece söküp götürmeye çalışmasın biri de. Ekol oldu, çok güzel bir hizmet oldu Sümbül Efendi. Ya koskoca hoca İzmir'den geliyor, Sümbül Efendi programı var diye. Başka nereye gitsem gelmiyor, Sümbül Efendi'ye geliyor. Allah daim ettirsin. Allah bu hizmetleri zahid eylesin, kabul eylesin, karin eylesin. Bizim eksiklerimiz, günahlarımız sebebiyle almasın elimizden bu nimetleri. İhlasımızı arttırsın. Allah bizden memnun şu an, ben inanıyorum buna. Buraya toplanmışız. Bugün pazar, Hristiyanların tatili. Biz o tatili bırakıp gelmişiz buraya. Bize de tatil olduğu için söylüyoruz. O tatili bırakıp, uykumuzu bırakıp değil mi? Geldik buraya dinlemeye. Sokaklara taşmış insanlar, mahalleler kilitlenmiş. Dileyelim ki Rabbim bu hizmetten hep beraber bizden razı olsun. Rahmetiyle bizi kuşatsın. Yüce Rabbimiz öyle bir Allah ki, Celle Celaluhu öyle bir Allah ki, bir annenin evladına olan merhametinden kullarına daha da merhametli. Bir annenin evladına olan merhametinden daha da merhametli. Efendimiz Aleyhisselam biliyorsunuz bir hadise var. Bir kadın, o kadının köle olduğunu söylüyorlar. Çocuğunu kaybetmiş, yana yıkıla arıyor her yerde. Çocuğum nerede, çocuğum nerede, çocuğum nerede? Bakıyor, bulmuş çocuğunu, bağrına basıyor. Bağrına basınca Efendimiz Aleyhisselam diyor ki ya bu kadın diyor, ey ashabım, çocuğunu ateşe atar mı diyor ya. Atmaz ya Resulallah, baksana haline kadının. İşte diyor Allah bu kadının evladına olan merhametinden daha da merhametli bize. E peki cehennem de var. Rahmetlik mürşidim olan hocama bunu işte sordular da bir gün ben de oradayken. E diyor anne diyor sever ama ara sıra da cezalandırır diyor yani. Zaten Allah cehennemi yaratmasaydı alnımızı secdeye koymayacaktık. Ben öyleyim, ben öyle, öyle hissediyorum. Korkumuz daha çok. Bu da caiz mi? Caiz. Ama Allah'ın rahmeti o kadar büyük. Tabii Allah'ın rahmeti de bizi kandırmamalı, bizi aldatmamalı. Allah'ın rahmeti var deyip yan gelip yatarsak, her günahı işlersek bu Allah'la alay etmeye kadar gider, Allah korusun. Allah'ın rahmetini nerede umut ediyoruz biz? Her şeyde umut ediyoruz da. Nerede yakalıyoruz? Eksiyiz, gediyiz, çarpıkız, çurpukuz. Her tarafımız çarık çürük. Ama diyoruz ki Allah bizi affeder ya. Hele biz ahir zamanda yaşıyoruz. Yoklukta yaşıyoruz yani. O yüzden az ibadetlerin çok olduğu bir dönemde yaşıyoruz. Bizim yaptığımız ibadetler eskilerin ibadetlerinin yanında devede kulak bile değil. Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh Efendimiz bir namaza dururmuş. Rükûya gidermiş. O kadar uzun ve sakin dururmuş ki rükûda. Bunu anlatan sahabi diyor ki, onu diyor kuşlar cansız bir varlık zannedir, zannedip sırtına konarlardı. Semiyallahu limen hamide dediğinde kaçarlardı. Hazreti Ömer radıyallahu anh Efendimiz Yemezmiş yemezmiş, böyle sallanınca aa ben uzun zamandır yemek yemedim dermiş. Oturduğu sofrada dokuz lokma falan yermiş. İhya'da yazıyor bunlar. on bir lokma yermiş. Böyle biz zannedince kendimiz gibi bir but incik bitiriyoruz, tandır zannediyoruz. Yani Ömer kesin olsa böyle yiyordur yani. Hani benden daha çok yiyordur, çok güçlü çünkü. Ama öyle bir yaşamışlar ki uykuları kaçmış gece. Ağlamaktan, cehennemi düşünmekten, hatta kimisi Peygamber aleyhisselamdan ayrı olmaktan hüzünlenmiş, dertlenmiş, gece uykusu kaçmış. Sabah ağlaya ağlaya mescide gitmiş. Kimisi ben münafık oldum diye. Hiç siz düşündünüz mü acaba ben münafık oldum mu diye? Nereden düşüneceğim? Ben bence şu an yaşayan en mükemmel adam benimdir yani, değil mi? Öyle düşünüyor birileri. Siz düşünmezsiniz zaten öyle de. Benim ne işim var cehennemde ya? Ben müthiş bir adamım abi. Hazreti Ömer münafık mıyım diye korkuyormuş. Ama bizim öyle bir derdimiz yok. Fakat ne hikmetse aramızda bu kadar fark olmasına rağmen Ebu Bekir'le Ömer'le radıyallahu anhum hepsiyle aynı cennete talibiz yani. Olsun. Allah'tan istiyoruz yani. Şimdi Yüce Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de buyuruyor ki Estağfirullah. Kul ya ibadiyellezine esrafu ala enfusihim. Bu ayet tefsirlerimizde öyle geçiyor. Hazreti Vahşi için inmiş. Hazreti Vahşi. Tanımayan var mı Hazreti Vahşi'yi? Birçok sahabeyi bilmiyoruz. Belki aşere-i mübeşşereyi say desek sayamayacağız. Ama Hazreti Vahşi'yi biliyor mu desek hepimiz biliyoruz. Nasıl biliyoruz abi? Adam Hamza'nın katili ya radıyallahu anh. Ama nasıl bir tövbe etmiş ki? Nasıl bir Allah'ın rahmetine kavuşmuş ki? Nasıl bir rahmete kavuşmuş ki? Bak bin beş yüz yıl geçmiş. Hem de vukuatı da büyük. Baksam baksam vukuatı da büyük yani. Ama öyle bir pişmanlık, öyle bir nedamet getirmiş ki hala biz onun ismini söylerken hasret duyuyoruz yani. Ha bazıları var bilmediğinden. Bununla ilgili böyle uzun bir sohbetimiz vardı. Altına yazmış, sen ne utanmaz adamsın demiş. Bana demiş onu. Ne utanmaz herifsin. Hamza'nın katiline Hazreti dedin. Kafir, bana bağırıyor adam. Yazıyı yarım okumuş herhalde. Tövbe ettiğinden haberi yok. Hazreti Vahşi öyle bir tövbe etti ki Peygamber aleyhisselam onu sohbetine, mescidine kabul ettikten sonra gülmedi, hiç gülmedi. Çünkü ona demiş bir rivayete göre, ben seni görmeyeyim, amcamı hatırla. Paramparça ettiler. İşte Hamza böyle paramparça etmişler. Göğsünü, kulağını, gözünü ne varsa. Seni demiş görmeyeyim ben. O da diyor ki ben diyor peygamber sağa baktığında sola, sola baktığında sağa kaçtım. Beni görüp de üzülmesin. Amcası aklına gelip de teessür olmasın diye. Ne kadar kötü bir şey değil mi bu? Ne kadar kötü bir şey. Peygamberin mescidindesin aleyhissalatü vesselam ama göz göze gelmemeye uğraşıyorsun. Seni affettim demiş peygamber. Allah senin için ayet indirmiş. Ama sen peygamberle göz göze gelmemek için sütunların arkasına saklanıyorsun. Öyle yaparım. Ve hiç güldüğünü gören olmamış. O mızrağı saklamış, paslanmış, küflenmiş kenarda. En sonda da Müsellemetül Kezzab'ı öldürmüş. Sahte peygamberi.
Öldürünce demiş ki ya Rabbi beni şimdi affettin mi? Savaş savaş koşturmuş, ölmek için koşturmuş. İntihar haram. Yaşamdan zevk almıyor ki. Peygamber aleyhisselamla aynı sokakta, aynı mescitte göz göze gelmemeye çalışıyor. Bu nasıl bir acıdır ya? Bundan daha büyük bir acı ben hayatta göremiyorum. Düşünemiyorum yani. Peygamberin önünde duracaksın da aman beni görmesin diyeceksin. Nasıl bir iç acısıdır, yangınıdır bu. Sonra diyor ki sahabeler savaş savaş koşturdu bir yerde kalsın da hani artık kurtulayım bu ızdıraptan. En son Allah ona yalancı peygamberi, döneminin yalancı peygamberini öldürme kefareti verdi. Bu da kefaret oldu ona. Ve orada secdeye kapandı, dedi ki ya Rabbi ben dedi insanların en hayırlarından birini öldürdüm. Şimdi de en hainini öldürdüm. Beni şimdi affettin mi dedi. Peygambere de seslenmiş ama tabii vefatından sonra böyle gönül sesiyle belki. Ama ben şuna inanıyorum, birçok yerde de okudum da duydum da. Bunu okumadan önce de gönlümden geçen buydu çocukluğumda. Hep böyle düşünürdüm. Onlar bence şu an diyordum Hazreti Hamza'la beraber cennette el ele geziyorlar. Şimdi Hamza'yı düşünsene. Abi beni sen öldürdün, paramparça ettin, en büyük makama gittim senin elinle. Aslına bakarsan bakış açısı bu tabii. Bardağın yarısı dolu yarısı boş gibi. O da onun sayesinde affolundu, üzerine ayet indi. Üzerine ayet indi. Kaç tane sahabe için ayet indi? Allah'ın rahmetini görüyor musunuz? Hazreti Vahşi bizim için Allah'ın rahmetinin bir ispatı, bir delili, zahiri hali, vücut bulmuş hali. Ey diyor nefislerinde aşırıya giden kullarım. Allah sesleniyor. Bunun ötesi var. Konumuz Hazreti Vahşi değil. Onu bir zaman uzunca anlattık. Ey diyor aşırıya giden kullarım, nefislerine zulmeden, haddini aşan, günahlara bulanan, kendini de ahiretini de mahveden, esrafu ala enfusihim. Bunun üstüne istediğini yaz. Ne istiyorsan yaz. Ey Allah'a şirk koşan kullarım, ey içki içenler, ey zina yapanlar, ey kumar oynayanlar, ey rüşvet yiyenler, ey hırsızlık yapanlar, ey bilmem kimler, bilmem kimler, say altına hepsini. Hepsini say. Bütün günahları diz altına. Sende olsun olmasın. Yeryüzünde olabilecek bütün günahları bu cümlenin altına yaz. Ondan sonra devamını oku. La taqnatu min rahmetillah. Allah'ın rahmetinden ümidinizi kesmeyin. Kesmeyin. Çünkü diyor başka bir yerde de Allah'tan rahmeti, umudunu ancak kafirler keser. Allah'tan umudunu ancak kafirler keser. Mümin değil misin? İslam değil misin? Muhammed Mustafa Aleyhisselam'ın ümmeti değil misin? Nasıl sen Allah'ın rahmetinden ümidini kesersin ya? Bir cümle var böyle. Şirkten başka Allah her günahı affediyor diye bir cümle var ya. Bu cümle öldükten sonrayı ifade eden bir cümle. Öldükten sonra tövbe etmeden ölürsen, yeryüzündeyken Allah şirki de affediyor. Ömer'i affetmedi mi radıyallahu anh? Puta tapan Ömer'i affetmedi mi? Bak hayattayken onu da affediyor. Öldükten sonranın cümlesi bu. Şimdi şirk koşanlar yok mu? Allah'ın ahkamını bırakıp da şirk koşanlar yok mu?
Allah'a isyan edenler yok mu? Kahrolsun şeriat diye bağıranlar yok mu? Daha geçen hafta lise talebesi ya. Sen ne biliyorsun şeriatı, ne biliyorsun bilmem neyi de. Lise talebeleri toplanmış, kahrolsun şeriat diye bağırıyor. Kim bunun suçlusu? Ben. Bu kürsüye çıkanlar suçlu. Sen Allah'ın ahkamını, şeriatın güzelliğini anlattın mı millete? Efendim anlattırmıyorlar. Anlat sen, kim anlattırmıyor? Ağzını mı tıkıyorlar? Ha, korkuyorum hocam başıma bir iş gelir diyorsan onu ben bilmem. Vallahi anlatılıyor. Anlatan anlatıyor yani. Bir tek ben de değil. Herkes alayını anlatıyor. Anlatsana Allah'ın rahmetini. Bu Müslümanlara şeriatı nerede öğrettiler? Şeriatı bu Müslümanlara kim öğretti? Televizyonda pespaye bir dizide öğrettiler. Padişahlarımızın hayatını anlatırken. Ebu Suud'u bile böyle zalim, merhametsiz bir adam olarak gösterdiler. Ebu Suud ki bu topraklara gelmiş en büyük alimlerden biri. Bir tefsir yazdı Ebu Suud. Arapça yazdı tefsiri. Var mevcut. Hala Araplar önünü ilikliyor onun yazdığı tefsir. Tefsirin önünde. Ha, pazara geliyor. Ekmeğin gramı çivileyin kulaklarından tavana. Böyle bir bölüm yok mu? Bana o bölümü gösterdiler. Böyle bir şey var mı şeriatta ya? Sana bunu niye gösteriyorlar böyle? Bak bil ha, şeriatta böyle seni kulaklarından çivilecek kadı. Böyle bir ceza yok ki. Sabah akşam padişahlar günde dört tane kelle kesiyor. Vurun. Bak kelleni alırım ha. Bak sokağa çıkmazsan böyle, bak çıkarsan böyle. Padişahın böyle bir yetkisi yok ki. Şeriatta böyle bir yetki yok. Sen şeriatı böyle tanıtırsan, İran'daki gibi anlatırsan, Suudi Arabistan'daki gibi gösterirsen, e tabi bu millet şeriatı sevmez. Bakın bakalım Osmanlı arşivlerinde, bende iki tane bu kadar cilt var. Mahkeme evrakları böyle Osmanlı'dan kalma. Fotokopi canım, orijinali değil. Orijinal olsa çok pahalı yapar ha. Satsak var ya ev alırız. Bir bakın bakalım Osmanlı tarihinde, Selçuklu ya da herhangi bir İslam devletinin tarihinde kaç tane zinadan insan öldürülmüş? Kaç tane cinayetten ceza almış biri? Efendim diyor, siz diyor namaz kılmayanları diyor sopalayacak mısınız diyor. Ben öyle bir şey demedim kardeşim ya. Ben yapacağım demedim. İslam'da hukuktan bahsettim. Siz böyle yapacakmışsınız. Bak bakalım Osmanlı arşivinde namaz kılmıyor diye kaç kişi hapse atılmış, dövülmüş. Bak bir bakalım. Merhamet Kur'an'ın içinde. Rahmet bu ayetlerin içinde. İslam ahkamının içinde. Allah İslam ahkamını bu topraklarda galip getirmeyi bu ümmete nasip eylesin. Ölmeden bunu görelim inşallah. Dirimiz feda olsun bu işe. Eğer ölürsek ölümüz de feda olsun bu işe.